Nerede? Eee? Sana uğraşacağım ben. Aşağı düşeceğim ya. Sana uğraşacağım. Ben buradan gidiyorum. Geri buraya dönüp dolaşıp buraya geri geliyorum ya. Bir gidiyorum bir geliyorum bir gidiyorum. Adam kalmadı la burada. Bu nasıl bir maç la? İki kişi. E ben bir de yanımdaki adam kalmadı. Bari loot yapayım öyle aşağı gideyim. Gideyim şu sandığı da açayım hatta. Bizim diğer. Aa ben kalmışım. Aa. Tövbe yarabbi ya hamle. Aa açmışlar burayı da. Alanı. Aa kıyafet verdiğim çocuk. <laughs> Kıyafet verdiğim çocuk. Kıyafet verdiğim çocuk. Yani görüyorsun nankörü. Nankör. Ben sana kıyafetimi vermiştim. Ya ben ona vermedim. Furkan'a vermiştim. Furkan da demek görmüş. Ha. Benim kıyafetim de o. Hmm. Mbappe benimdi. Mbappe benim kıyafetim. Ben Furkan'a verdim. Furkan bilmiyorum ölmüş demek ki Furkan'dan almışlar. Çünkü benim de o. Mbappe oynayan bir oyuncu öyle pusar mı ya?